Efendim hoş geldiniz. Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Kanalımıza lütfen abone olun. Daha çok kişiye ulaşmamız için, daha çok kişinin gerçek, objektif değerlendirmelerden haberdar olması için lütfen videonun altındaki beğeni tuşuna basın ve abone olmayı da unutmayın. Bunu sizden rica ediyorum. Bir kez daha sevgiyle, saygıyla sizleri selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Milli futbol takımımız Hırvatistan karşısında galip geldi. Şu ana kadar hiçbir şekilde umut vaat etmeyen milli takım kendi evinde Türkiye'de 2-0 yenildiği Hırvatistan'ı deplasmanda mağlup ederek 1-0 Montella ile birlikte 3 puan aldı ve artık bir mucize olmasa bu gruptan ilk iki içerisinde çıkmayı hemen hemen garantiledi. Çok kısa olarak değineceğim bir milli futbol takımımız özellikle 60 dakika harika bir oyun ortaya koydu. Son yarım saatte biraz yorgunluk belirtileri, bazı oyuncuların oyundan erken düşmesi, biraz da skoru koruma telaşı, soğukkanlılığı kaybetmesi, son yarım saatte geriye yaslanan ve ceza sahası içerisinde rakibi kilitlemeye çalışan bir milli takım izledik. Ama genel hatlarıyla iyi bir milli takım, diri bir milli takım, istekli ve arzulu bir milli takım izledik. Eğer bu müsabakada İrfan Can Kahveci, Ferdi Kadıoğlu, Hakan Çalhanoğlu gibi isimler performanslarını kendi kulüp takımlarında oynadıkları gibi ortaya koyabilmiş olsalardı, hatta Kerem, Galatasaraylı Kerem biraz daha başarılı, biraz daha üst düzey, kendi takımlarında oynadıkları performansları ortaya koyabilmiş olsalardı çok daha rahat bir galibiyet elde edebilirdik. Milli takım iyi oynadı ama final paslarında yani 3. bölgede rakip ceza sahası yakınlarında final paslarında çok acemice toplar ezdi. Özellikle Kerem Aktürkoğlu'yla. Ama buna rağmen iyi bir milli takım izledik. Hepsini tebrik ediyorum. Burada kazanmışken bana göre bazı yanlışları söylemekte yarar var. Milli takımda bu iki stoper Samet ve Galatasaraylı oyuncu gerçekten iyi bir performans sergilediler ama yani Abdülkerim'le Samet'i söylüyorum. Fakat bu maç böyle oldu diye her maç böyle olacak diye bir kanun kural yok. Montella mutlaka stoper bölgesinde en azından iki stoperden birini değişmesi ve oraya çabuk bir stoper yerleştirmesi gerekir. İki stoperimiz de normalde ağır stoperler. Yani başka müsabakalarda arkalarına, ardına atılacak her top milli takım kalesi için sıkıntı olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi milli takımımızı tekrar tebrik ediyorum. İsmail Yüksek'e kısaca değinmek istiyorum. Sadi Tekelioğlu ile konuştum. Ahmet Ağaoğlu'nun başkanlığı döneminde İsmail Yüksek, Sadi Tekelioğlu'nun öğrencisi, İnegölspor'dan tanıdığı, bildiği bir oyuncu. Demiş ki Trabzonspor yönetimine mutlaka alın, müthiş bir oyuncu. Trabzonspor bunun üzerine Fethi Türkoğlu, yani Sadi Tekelioğlu'na 20 yıl yardımcılık yapmış antrenör Fethi Türkoğlu'nu ve İhsan Derelioğlu'nu İsmail Yüksek'i izlemek için gönderiyor. Bunlar Sadi Tekelioğlu'nun bana anlattıkları. Ve her iki hoca da iyi oyuncu raporu veriyor ama şunu ekliyorlar. İyi oyuncu ama 3. Lig takımında oynadığı için 3. Lig'den işte direkt Süper Lig'e Trabzonspor'a gelip ne kadar katkı yapabileceği tartışılır ve bu transfer gerçekleşmiyor. Bunu niye anlattım? İsmail'i önce tebrik ediyorum. İnanılmaz ciğerli oynadı. Milli maçta bana göre orta sahayı komple kesti aldı. 3 kişilik arkadaşlar. 2 kişilik değil. 3 kişilik katkı yaptı milli takıma. Ve şu anda herhalde bu milli maçı izleyen Avrupalı spor otoriterleri 35-40 milyon euro seviyelerine kadar bu oyuncunun değerini çıkarmışlar gibi hissediyor ve görüyorum. Şimdi İsmail Yüksek için sizin altyapıda uzun yıllar koordinatörlük yapmış, dönem dönem A takımınızda teknik direktörlük yapmış, Trabzon'un en köklü, en bilindik, en tecrübeli, hatta en güvenilir teknik adamlarından biri olan Sadi Tekelioğlu, Uğurcanları, Abdülkadir Ömürleri, Yusuf Yazıcıları yetiştirmiş bir teknik adam size diyor ki, İsmail Yüksek diye bir oyuncu var İnegölspor'da, benim tanıdığım, bildiğim bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu, çok faydalı olur bize 1-2 yıl içerisinde diyor. Trabzonspor yönetimi, Ahmet Ağaoğlu yönetimi, Sadi Tekelioğlu'na 20 yıl yardımcılık yapmış olan Fethi Türkoğlu'nu ve İhsan Derelioğlu'nu gönderiyor ki izleyin bakalım nasıldır diye. Bu kendi insanımıza, kendi değerlerimize Trabzonlular olarak ne kadar değer vermediğimizin çok net bir göstergesidir. Sadi Tekelioğlu'nun ne yanlışını görmüştünüz de Sadi Tekelioğlu'nun yardımcısına izle bakalım diyorsunuz. Bu kadar saçma, bu kadar uygunsuz, bu kadar etik dışı bir davranış olamaz.
İsmail Yüksek'i Sadi Tekelioğlu söylediği anda Trabzonspor hiç izlettirmeye gerek duymadan Sadi Tekelioğlu'nun tek bir sözüyle transfer edebilmeliydi. Ama işte diyorum ya, biz kendi adamlarımıza, kendi değerlerimize hiçbir zaman kıymet vermiyoruz. Saçma sapan uygulamalarla hem bu insanların gönüllerini kırıyoruz, hem Trabzonspor'a verebildiğimiz kadar zarar veriyoruz. Geçelim. <clears throat> Şimdi Trabzonspor hocasını değişti. Hayırlı uğurlu olsun. Abdullah Avcı. Bir, Nenad Bjelica gitmeliydi arkadaşlar. Nenad Bjelica hiç gelmemeliydi. İki, Abdullah Avcı'nın gelişi. Abdullah Avcı'nın son yılında şampiyonluktan sonra bazı eksikleri, yanlışları, etik dışı davranışları oldu mu? Oldu. Hepsini bir kenara koyacağız. Abdullah Avcı sonuçta bu takımı şampiyon yapan teknik adam olarak burada kredisi olmalıydı, vardı. Abdullah Avcı Trabzonspor'un teknik anlamda bilgisiyle kapasitesini kaldırabilecek bir teknik adam. Daha önceki videomda söyledim. Abdullah Avcı ilk geldiği dönem bu takımı şampiyon yapacak diyen ilk spor yazarıyım. Yazan daha doğrusu. Abdullah Avcı Trabzonspor'a belli bir ivme kazandıracaktır. Görüşüm budur. Ha, bu zamanla olur. 3-5 hafta sonra bu yükselişi, 2-3 hafta sonra bu yükselişi görmeye başlayabiliriz. Ama zaman içerisinde daha iyi olur Trabzonspor. Asla Trabzonspor'un, hala söylüyorum, bu sezon için şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi ve Lig üçüncülüğü gibi bir şansı bana göre yok. Bu olursa tamamen bir mucize olur. Ama Abdullah Avcı daha derli toplu bir Trabzonspor mutlaka ortaya çıkaracaktır. Buna inanıyorum. Abdullah Avcı bu dönemde şampiyon yaptığı için Trabzonspor'u şampiyon yapamayacağını düşünüyorum. Yani bu yıl veya önümüzdeki sezon görevde kalırsa ben Abdullah Avcı ile şampiyonluğun geleceğini ikinci kez düşünmüyorum açıkçası. Bu yorumumdan dolayı bana kızmayın. Çünkü şampiyonluk sadece teknik adamlara bağlı değildir. Siyasi ve masa gücü, lobi gücünüz olması lazım şampiyonlukta. Lobi gücünüz yoksa şampiyonluk ihtimaliniz zayıftır. Bunu unutmayın. Kadro kaliteniz çok iyi olması lazım. Hakemlerin adil olması lazım. Yönetim işleyişinin çok güzel olması lazım. Ekonomik sıkıntıların giderilmiş olması lazım. Camia bütünlüğü mutlaka olması lazım ve bir de çok çok önemli, en sona sakladığıma bakmayın.
Rakiplerinizin kadro yapısının yani kalitesinin önemi. Rakipler bugün Fenerbahçe ve Galatasaray en az bu lige 2-3 yıl daha damga vurabilecek kadar çok kaliteli ve Türkiye Ligi üstü kadro oluşturdular. Bu gerçekler varken Trabzonspor Abdullah Avcı ile bir ivme kazanacak olsa dahi ki inancım bu yönde ama bir daha Abdullah Avcı ile bu sezon ve gelecek sezon için konuşuyorum tabii. Şampiyon olması bana göre imkansız gibi bir şey. Ama biz şunu istiyoruz: derli toplu, karakter ortaya koyan, iyi mücadele eden, rakibe gözdağı veren, kolay kolay pes etmeyen, mücadelesiyle bizi mutlu eden bir Trabzonspor istiyoruz. İnşallah bu gerçekleşecektir. Yeter ki yönetim vizyonunu biraz genişletmesi lazım. Yönetim çok objektif, soğukkanlı, geleceği görebilecek şekilde gönül hatır ilişkilerinden uzak bir anlayışla ve futbolcusunun ekonomik sıkıntılarını anında giderebilecek şekilde bir planlama yapabilmiş olsun. Yönetime çağrım, bunu defalarca Ahmet Ağaoğlu yönetimine yapmıştım. Sadi Tekelioğlu altyapının başına getirilmeli. Trabzonspor Transfer İzleme Komitesi tamamen yenilenmeli. Çünkü ne altyapıda şu anda hayat var, ne de şu anda Trabzonspor Transfer İzleme Komitesi'nde hayat var. Bunları unutmayın diye söylüyorum. Ben hatırlatma yapmakla mükellefim, gazeteciyim ve Trabzonsporluyum. Ama tabii ki uygulama size ait. Ha şunu bilin, altyapıdan bir şeyler üretemezseniz ve Trabzonspor ligde iyi gitmezse sıra yönetime gelir. Bu taraftar size sabır göstermez. Onun için adımlarımızı dikkatli ve soğukkanlı atalım diyorum. Evet, saygıyla, sevgiyle, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun.